Isıer Rezistans, uzun yıllara dayanan tecrübesiyle birlikte sektöründe güçlü adımlarla ilerlemekte ve kurumsal değerlerini korumaktadır. Geniş ürün yelpazesine sahip olan Isıer Rezistans, güçlü mühendislik altyapısı, Ar-Ge çalışmaları ve dijital kontrol sistemi ile sektöründe birçok ilki başarmıştır. Türkiye'nin en büyük rezistans üreticisi olarak özel ve seri üretim ürünleriyle ön plana çıkan Isıer Rezistans, yüksek kaliteli ürünleriyle güvenilirlik ve dayanıklılığı bir araya getirerek her projeye uygun özelleştirilmiş çözümler sunmaktadır. Isıer Rezistans, satışını gerçekleştirdiği rezistans ve ısı kontrol cihazlarıyla birlikte sektöründe hızla ilerlemektedir. Yurt içinde ve yurt dışında son teknoloji ürünleriyle projelere değer katmaya devam eden Isıer Rezistans, uzman kadrosu ve sürekli inovasyon anlayışı ile yeni teknolojilerle donatılmış fabrikasında kaliteli ürünlerini üretmeye devam etmektedir. Isıer Rezistans, tüm rezistans ihtiyaçlarınızda çözüm ortağınız.